Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere futbol ekipmanlarımı göstereceğim. Hemen geçelim. Arkadaşlar e, şimdi ilk başta kendim yapmış olduğum burada futbol kapım var. Şey e, aslında bunu e, gerçek olanını alacağım. Şimdi birkaç günlük irade edeceğim çünkü lazım olduğu için ama alacağım birkaç güne. Sonra şimdi burada suluğum var gördüğünüz gibi. En önemli olanlardan su. Antrenmanda veya maçta çok susuyoruz. Ee, hem de evde de evde tamam önemli de şimdi. Bu da antrenman üstüm var arkadaşlar. Bu antrenman üstüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Tamam, bunu koyalım. Sonra buraya kramponlarıma geçeyim. Kramponlarım arkadaşlar bunlar Mercurial Vapor on üç Akademi S G. Şöyle dişleri, şöyle logosu ve üst tarafı. Tamam, diğerlerine geçelim. Başka. Dur. En önemli olanlardan topum. Topum arkadaşlar. En sonunda fiyatlarının hepsini söyleyeceğim. Şunu koyalım hemen. Kal sen orada. Antrenman üstüne şöyle. Aa dur dur dur. En önemlilerinden. Bu arkadaşlar yazın e, bunu giyiyorum şey antrenmanlarda. Puma'nın şöyle bir şeyi. Antrenman altı. Şimdi maçlara gelelim. Bu maç formam arkadaşlar. Maçlarda genellikle bu formayı giyiyorum. Şöyle. Bu maçta üstüm. İşte formanın üstü. Türkiye forması bu arada. Şöyle. Tamam. Başka. Bu da antrenmanda e, yazın üç, e, şey olduğu zaman, soğuk olduğu zaman antrenmanda bunu giyiyorum. Soğuk havalarda. Sıcak havalarda şunu giyiyorum. Göstereyim. E, gösterdim zaten yazın. Bu Puma olan. Şimdi başka işte ha bir de son iki şeyden zaten çok da bir şey kalmadı. Bu da havanın soğuk soğuk olduğu zaman mont tarzı ama mont değil. Şişme mont, şişme yeleğin uzun hali gibi bir şey. Gerçek e, maçta böyle çok ıslanıyorsanız ıslanan futbolcular genellikle bu forma e, montlardan giyiyor. Zaten şuradan belli olabilir. Şurada go, go, şey var, logo var bir tane.
Arkadaşlar şimdi bir de böyle dur şuna çek. Burada da şeyim var. Çantam var. Antrenmanda genellikle bunları giyiyorum. Bu çanta bayağı büyük bir çanta olduğu için şöyle kapanıyor. Gördüğünüz gibi ağzını böyle kapatabiliyorsunuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar fiyatlarına geçelim. Krampondan başlayalım. Krampon e, arkadaşlar üç yüz on dokuz T L. Sonra bu zaten maliyeti bize kaç lira? bir liraya falan aslında. Gel, enerji içeceğiydi. Benim suluğum var ama şey bundan biraz daha şey, bu daha fazla alıyor benim suluğumdan. O yüzden bunu alıyorum. Sonra bunlar sıfır T L, yani hiç para mara gitmedi. Direkt topladık. Sonra topa geçelim. Top yüz yirmi dokuz T L, yani yüz otuz T L bir civarı var. Türkiye-Fransa maçı bu topla yapıldı. Başka zaten ne var? Ha, çantaya geçelim. Çanta çok elli T L gibi bir şey. Bunun çok fiyatını bilmiyorum. Bu arkadaşlar elli üç T L antrenman üstü. Buna geçelim. Bu yurt dışından geldiği için biraz pahalı bir şey. Bu da yüz yirmi üç T L gibi bir fiyatı var. Arkadaşlar isterseniz videomuzu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.